Değerli Bodrumlu hemşerilerimiz, bugün burada toplanmamızın sebebi Salı günü Gazi Meclisimizde dile getirilen vahim gündem ve söylemlerdir. Yüce Türk milletinin birer ferdi olarak bugün buradayız ve ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği "Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir" sözünden aldığımız görev ve bilinçle bayraklarımızla meydanlara çıkıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene demek için bir araya geldik. Dün sarf edilen sözlerin vehameti hepimizi derinden rahatsız etti. Özellikle bu vatanı kurtarmak için can veren aziz şehitlerimizin kemiklerini sızlattığını hissediyoruz. Onları rahmetle anıyoruz. Aynı zamanda ülkeyi korumak için can veren şehitlerimize minnettarız. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazilerimize, onların ailelerine sonsuz teşekkürlerimizi sunmak için buradayız. Allah hepinizden razı olsun. Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ'ın dün yaptığı konuşmada belirttiği gibi Zafer Partisi'nin kapıları bu duruma tepki gösteren her Türk vatandaşına sonuna kadar açıktır. Kuvayi Milliye ruhuyla çıktığımız bu yolda Atatürk'ün ve Türklüğün son kalesi Zafer Partisi'dir. Saygılarımızla arz ederiz. Şimdi sizlere burada gençlere söz vermek istiyorum. Çünkü biz asıl onlar için buradayız. Gençlik Kolları Başkanımız bir açıklama yapacak.
Çok teşekkür ederim Onur Başkanım. Gazi Meclisimize dil uzatanlara karşı Bodrum İlçe Gençlik Kolları Başkanı olarak Atatürk'ün bize emanet ettiği gençliğe hitabesiyle tepkimizi sunacağız. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazinenden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namusait bir mahiyete tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kast edecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir Mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün ordular dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten dahi daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerinin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.